Küçük bir köyde insanları hacca götürmekle sorumlu bir adam yaşıyordu. Ne namazdan ne de oruçtan haberi olmayan bir komşusu vardı. Hac sorumlusu bir gece rüyasında bu namaz kılmayan, oruç tutmayan komşusunu umreye götürmesini söyleyen bir ses duydu. Adam uyandığında hala bu rüyanın etkisindeydi. Ama sonra umursamayıp hayatına devam etti. Bu rüyayı iki kez daha görünce şaşkınlığı daha da arttı ve rüya tabiri yapan bir hocaya gitmeye karar verdi. Rüya tabircisi, eğer bu rüyayı üçüncü kez görürsen komşunu umreye götür dedi. Aynı günün gecesi adam bu rüyayı üçüncü kez görünce komşusuna gitti ve kendisiyle umreye gelmesini teklif etti ona. Komşusu, ben namaz kılmazken nasıl umre yaparım diye sorunca adam, eğer istersen sana namaz kılmayı öğretebilirim diye cevap verdi. Hemen sonra komşusuna abdest almayı ve namaz kılmayı öğretti. Komşusu artık beş vakit namazını düzenli kılan biri haline gelince adam, haydi umreye dedi komşusuna.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
İki adam beraber umreye gittiler. Komşusu umresini tamamlayıp da dönmeye hazırlandıklarında adam, gitmeden önce son bir şey yapmak ister misin diye sorunca komşusu, evet, Makam-ı İbrahim'de iki rekat namaz kılmak istiyorum dedi. Komşu Makam-ı İbrahim'e gitti ve secde anındayken orada vefat etti. Adam çok şaşırmıştı. Kendi kendine, nasıl olur da ben bu adamı rüyamda görürüm ve onu umreye getirdiğimde önceden namaz bile kılmayan adam burada secdede ruhunu verir. Daha nasıl namaz kılınacağını bile bilmiyordu dedi. Bunun arkasında bir sır olmalı diye düşünerek döner dönmez adamın evine gitti ve eşine adamın neler yaptığını sordu. Kadın, herkes eşimi namaz kılmayan, oruç tutmayan biri olarak tanırdı. Ama bizim yaşlı bir komşumuz vardı. Fakirdi, yalnız yaşıyordu kadıncağız. Eşim hep onun yanına gider, ona şefkatli davranıp bakımını üstlenirdi. Her gün sabah, öğle, akşam öğünlerini götürüp yedirirdi. Kadıncağız eşime hep şöyle dua ederdi. Sonun güzel olsun evladım.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.